Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Yemek'te görsel yükleme işlemi nereden nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Trendyol Yemek pazar yeri panelini açıyorsunuz. Trendyol Yemek'te pazar yeri panelini açın. Görsel ekle butonuna tıklayarak görsel yükleme işlemini tamamlayabilirsiniz. Trendyol Yemek pazar yerindeki e, görsel yükleme alanına girerek istediğiniz görseli Trendyol Yemek'teki dükkanınız için ekleyebilir, yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.